Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'yi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda yirmi haftalık S M A kırk sekiz bin dört yüz altmış bir dolarda, yirmi bir haftalık E M A ise elli bir bin altı yüz elli bir dolarda. Bitcoin'in güncel değeri ise altmış beş bin üç yüz altmış iki dolarla bu boğa piyasası desteğimize bayağı uzakta. Nefes aldıracak, yani boğa kalabileceğimiz büyük bir aralık var. Burada yirmi haftalık S M A için tüm zamanların en yüksek değerine yaklaşıyoruz. Haftaya çok yüksek ihtimalle burayı geçmiş olacağız. Burada sekiz haftalık S M A'den de bahsetmek istiyorum. Değeri ise şu anda elli yedi bin üç yüz yirmi dolar. Herhangi bir düzeltmede destek olarak bakacağımız ilk değer burası. Bunun nedeni yükselişin ilk ayağında buraya tutunarak hareket etmiştik. Hatırlarsanız altmış bin doların üzerinde haftalık mumu kapatmamız çok olumlu bir işaret demiştik. Hatta geçen sefer bu değerlerde bu kadar vakit geçirmediğimizi konuşmuştuk. Dikkat ederseniz buradaki direnç değerimiz bize yavaş yavaş destek olmaya başladı. Yani altmış bin doların üzerinde kapattığımız her hafta bize ne kadar bullish olduğumuzu gösteriyor. Ayrıca Eylül geri çekilmesinde buraya tutunabilirsek önümüzün gayet açık olduğunu konuşmuştuk. Haftalardır tek gördüğümüz şey de bu. Bu yolda küçük dirençlerle karşılaştık ki bunları zaten bekliyorduk. Büyük resme baktığımızda yükseliş gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Bu döngüde eninde sonunda yüz bin doların üzerine rahatlıkla gidebileceğimizi düşünüyorum. Nedenlerini zaten defalarca tartışmıştık. İhtiyacımız olan tek şey zaman ve zaman da bizim yanımızda. Burada her şey sağlıklı görünüyor. Yeni bir all time high için buradaki altmış yedi bin dolarlık değeri geçmemiz gerekiyor. Bunun da çok fazla zaman alacağını sanmıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.